Son zamanlarda bölgemizde dindar ailelere, sivil toplum kuruluşlarına ve HÜDA PAR'a yapılan saldırılar endişe yaratacak şekilde her geçen gün halka zarar verme noktasında hiçbir endişe taşımayan PKK ve uzantısı çeteler tarafından tırmandırılarak artırılmaktadır. Yaşanan saldırılar BDP çevresinde kınanmadığı gibi adeta teşvik edilmektedir. Kürt halkının zarar ve faydasını göz ardı ederek ve Kürt halkının dini değerlerine her ortamda zarar veren bu çetelerin amaçladıkları çatışma ortamının Kürt halkına zarar vereceğini ve bunun vebalinin PKK, BDP ve uzantılarına ait olacağının ilgili taraflara bildiririz. PKK ve BDP'yi her fırsatta Kürt halkına şiddet uygulamaktan vazgeçmeye ve halkın dini değerleriyle barışmaya çağırıyoruz. Çıkar ve kirli güç odaklarının PKK ve BDP'nin taşeronluğunda Kürt halkına dayatmaya çalıştığı kirli savaşı reddediyor ve PKK, BDP'nin halkımıza yapılan saldırıları kınamasını ve bu kirli oyuna bir daha alet olmamasını ve geçmişte yaşanan acıları bir daha halkımıza dayatmamasını istiyoruz. Kirli güç odaklarının ve kandan beslenen baronların PKK ve BDP'nin üzerinden halkımıza dayattıkları bu çatışma ve gerginlik ortamından PKK ve BDP'nin karlı çıkmayacağını, saldırgan yüzünün deşifre olduğunu, halkımızın bu saldırganlığa prim vermeyeceğine bilinmesini istiyoruz. Kürt halkının yaşadığı acılara yenilerinin eklenmemesi için Kürt halkının bağrından çıkmış dindar Kürtlere karşı bu tahammülsüzlükten vazgeçilmesini ve bölgemizde tek seslilik, düşünce ve baskıdan vazgeçmeye çağırıyoruz. Sivil Kürt halkının sesinin duymayan ve savaşı dayatmaya çalışan çevrelerin gittikçe halkımız tarafından marjinalliğe ve yalnızlığa terk edileceğinin bilinmesini istiyoruz. Tüm sivil toplum kuruluşlarını bu konuda duyarlı olmaya ve haksız olan tarafı ilan etmeye çağırıyoruz.